Kozalak
kasabamızın anaokulu. Orada her gün yeni şeyler öğrenir, arkadaşlık ederiz.
dolu dolu
Birlikte çok eğleniriz. Kozalak Anaokulu'nda biz çok mutluyuz. Kozalak Anaokulu'nda her gün öğreniyoruz. Kozalak Anaokulu.
Kozalak Kasabası Anaokulu'nda güzel bir gün. Hava da harika. Kuşlar cıvıldıyor, sincaplar daldan dala atlıyor. Çocuklar da öğretmenleriyle dışarıda oturmuş bir şeyler yiyorlar.
Öğretmenim salata çok lezzetli olmuş.
Bence de.
Afiyet olsun çocuklar. Herkes bitirdiyse elimizi ağzımızı yıkayıp dişlerimizi fırçalayalım.
Yaşasın öğretmenim.
Ahmet galiba dişlerini fırçalamak istemiyor.
Öğretmenim, ben dişlerimi fırçalamasam.
Neden dişlerini fırçalamak istemiyorsun Ahmetciğim?
İstemiyorum işte. Ahmet fırçalamıyorsa ben de fırçalamayacağım öğretmenim.
Peki, siz bilirsiniz çocuklar. Belki daha sonra fırçalamak istersiniz.
<laughs>
Herkes ağzını ellerini kuruladıysa kum havuzuna gidelim. Size bir sürprizim var.
Hey, yaşasın!
Evet, bugün biz birer paleontolog olacağız.
O ne demek öğretmenim?
Paleontologlar bilim insanlarıdır ve geçmişte yaşamış canlılar üzerine çalışırlar. Mesela dinozorlar.
Dinozorlar mı? Dinozorlara bayılırım. Arr!
Ben de.
<laughs> Korkmayın tavuklar. Dinozorlar dünyamızda çok eskiden yaşamışlar. Ama paleontologlar onların kemiklerini, kalıntılarını bulur ve onlar hakkında bilgi toplarlar. Mesela nasıl görünmüş olabileceklerini, seslerinin nasıl olduğunu, nelerle beslendiklerini anlamaya çalışırlar.
Ben büyüyünce ondan almak istiyorum. Neydi öğretmenim?
Paleontolog. Evet, tabii ki istersen paleontolog olabilirsin Zeynep'ciğim.
Hey!
Bugün bu kum havuzunda hep birlikte bir dinozor kazısı yapacağız. Bu fırçalarla kumun içinde dinozorlarımızı aramanızı istiyorum.
Vay, dinozorlar mı saklı burada?
<laughs> Evet, çeşit çeşit dinozor hem de. Hadi dinozor kazısı başlasın.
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 Öğretmenim, ben uzun boylu bir dinozor buldum sanırım. Kafası da küçücük.
İrem bir apatosaurus bulmuş. Güzel. O otobur bir dinozor. Yani sadece bitkilerle besleniyor.
Öğretmenim, bu dinozorlar uzun boynuyla en yüksekteki meyveleri bile yiyebilir değil mi? Nom nom nom.
Evet İremciğim, kesinlikle. Apatosauruslar 100 yaşına kadar yaşayabiliyorlarmış, biliyor musunuz? Yumurtaları da kocamanmış.
Vay!
Vay! Öğretmenim, galiba ben de bir tane dinozor buldum. Ben bunu biliyorum. Bu bir Triceratops.
Evet, o bir Triceratops. Triceratops üç boynuzlu demek. Bakın, bunun da üç boynuzu var.
Üç boynuz ha?
Onlar da otobur dinozorlar yani.
Çok mu oburlarmış öğretmenim?
<laughs> Hayır, sadece bitkilerle beslenenlere otobur diyoruz Egeciğim. Hem biliyor musunuz, bazı Triceratopsların 800 tane dişi varmış.
800 mü? Ne kadar çok.
Evet, oldukça fazla.
Buldum. Bakın.
Aa, Zeynep'in ne bulduğunu biliyorum öğretmenim. Bu bir T-Rex. En sevdiğim dinozor. Çok keskin dişleri var. Çok hızlı koşar ve kükrer.
<laughs> Ben de çok severim dinozorları. Siz de çok güzel kükrüyorsunuz Ahmet Saurus ve Zeynep Saurus.
Teşekkürler öğretmenim. Ben Zeynep Sarus. Yeni ismimi çok sevdim.
Ben de Ahmet Sarus.
Ben de Neslihan Saurus. Ahmetciğim, evet haklısın. Bu arada Zeynep'in bulduğu dinozor bir Tyrannosaurus Rex. T-Rex'ler bir otobüs kadar kocaman olabiliyorlardı. Ama kolları bizimkiler kadardı, biliyor musunuz çocuklar? Etoburlardı.
Et mi yiyorlarmış yani?
Bildiğin Egeciğim, etoburlar etle beslenen hayvanlardır. T-Rex'lerin 50-60 tane muz kadar iri ve tırtıklı dişi vardı. Ama ağızları çok kötü kokuyordu.
Neden öğretmenim?
Çünkü dinozorlar bizim kadar şanslı değillerdi Ayşe'cim. Ne diş macunları ne de diş fırçaları vardı. Onların yedikleri yemeklerin artıkları dişlerinde kalıyordu.
Iy.
Zamanla ağızları hem çok kötü kokuyor hem de artıklar çürüklere sebep oluyordu. T-Rex de içlerinde ağzı en kötü kokanıydı. Çünkü dişlerinin aralarında çok yemek artığı kalıyordu.
O zaman T-Rex dişi ağrıdığı için de o kadar bağırıyor olabilir öğretmenim, değil mi? Arrrr.
Evet, belki de o yüzden o kadar çok bağırıyor T-Rex'ler. Biz de dişimiz ağrıdığında kendimizi hiç iyi hissetmeyiz.
Öğretmenim, aklıma bir şey geldi. Biz bizim dinozorlarımızın dişlerini fırçalasak olur mu? Evet, onlara diş fırçası yapalım.
Bu harika bir fikir. Nasıl yapalım onlara diş fırçası?
Şuradaki çam dallarını kullanabiliriz. Çok iyi bir fikir.
Ben fırçalıyorum öğretmenim. Ben de. <laughs> Öğretmenim, T-Rex çok mutlu olmuştur değil mi dişlerini fırçaladığımız için?
Evet, bence çok rahatlamıştır. <laughs>
Öğretmenim.
Efendim Ahmetciğim.
Ben şimdi dişlerimi fırçalayabilir miyim?
Tabii ki Ahmetciğim.
Öğretmenim, ben de fırçalayabilir miyim?
Tabii ki Egeciğim.
Şimdi fırçalarsak ağzımız kokmaz ya da dişlerimiz ağrımaz değil mi?
Evet, ama bundan sonra diş fırçalama zamanında herkesle birlikte fırçalarsanız çok daha iyi olur. Tamam mı?
Hı hı. Yaşasın diş fırçalarımız.
Etobur, otobur dinozorlar. Hepsinin ortak bir sorunu var. Diş fırçaları yok, diş macunları da. Dişleri ağrır, ağızları kokar. Etobur, otobur dinozorlar. Bizim diş fırçalarımız var. Günde iki kez fırçalarız biz. Dişlerimiz temiz, dişlerimiz semiz.